Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu sunacağım. O zaman başlayalım. Öncelikle 3 tane metropolü size söyleyeyim. İstanbul, Ankara, İzmir. İstanbul'da 3 günlükte salı, çarşamba sabahı yağmurlu, çarşamba akşamından perşembeye kadar karlı gösteriliyor. Ama merkezde önce bir sulu karla gelecek. Yükseklerinde tabi perşembe komple karlı. Hemen geçelim Ankara'ya. Ankara'da çarşamba ve perşembe karlı, salı günü ise bulutlu olarak gösteriliyor. İzmir'de ise salı, çarşamba yağmurlu, perşembenin gecesi eğer yağmur yağarsa o kara çevirecektir. Onu da söyleyelim ve o zaman hemen başlayalım. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü efsane bir sistem geldi. Biliyorsunuz yarın Kırklareli, Edirne'de aşırı bir yoğun kar var. Hatta Diyarbakır, Malatya'da buna giriyor. Gaziantep'te yağmur var. Antalya'da yağmur var. İzmir'de, Muğla'da yağmur var. Tekirdağ'da da yağmur var. Çanakkale'de de yağmur var. Geldik ikisine. İkisinde arkadaşlar şu renk bayağı güzel bir yoğun kar demek. Yani değdiği yeri tutuyor diye düşünün. Böyle bir kar. Yani bu bayağı Marmara'yı kötü yapacak. Felç edebilir yine. İstanbul'un Avrupa yakasında, Tekirdağ'da, Kırklareli, Edirne, Çanakkale, Antalya'nın yine yüksekleri, yani Torosları, Burdur, Adana'nın yine yüksekleri, Malatya ve Ankara'nın yine yükseklerinde bir kar var. Yağmurlu illerimiz Manisa, İzmir, Antalya, Muğla. Arkadaşlar Ege tarafı ve Akdeniz tarafı genelde yağışlı geçiyor. Geldik üçüne. Üçünde arkadaşlar Avrupa yakasında, yani Anadolu yakasında pardon, çok az da olsa bir kar görünecek. Yani Avrupa yakası kar konusunda Perşembe günü çok şanslı. Pardon, çarşamba akşamından başlayıp Perşembe'de devam ediyor. Fakat Anadolu yakası biraz şanssız yine dediğim gibi. Bursa, Ankara, Antalya Torosları, Mersin'in yine yüksekleri, Eskişehir, Afyon, Başka baktığımda Sinop'un yine yüksekleri, Bartın, Zonguldak'ın yine dediğim merkezine yok ama yükseklerinde var. Kocaeli, Adapazarı, Düzce, Bolu bu illerimizde kar var. Yağmurlu illerimiz Antalya'nın merkezinde bir yağmur var ve Sinop'un merkezinde, yani kıyı kesimlerinde daha doğrusu. Bir de Zonguldak'ın kıyı kesimlerinde yağmur var. Geldik dördüne. Dördünde Konya, Ankara, Samsun, Trabzon, hatta durun size söyleyeyim. Karadeniz komple bir kar alıyor. Onun dışında Adapazarı, Kocaeli'de var. Hakkari'de var. Kar Konya'da var. Adana'nın yine yükseklerinde var. Antalya'ya doğru biraz inmiş kar ama çok inmemiş. Yine Toroslarında var. Kayseri'de var. Malatya'da var. Erzurum'un yine yükseklerinde var yine. Başka da Tokat'ta var, Çorum'da var. Haberiniz olsun. O zaman geçiyoruz 5'ine. 5'inde Trabzon, Artvin, başka olduğunu baktığımda Ardahan karlı gösteriliyor. Bu arada yoğun kar, yani öyle aşırı yoğun olmasa da yoğun. Ayın 6'sında Kocaeli'nin böyle Adapazarı'na yakın olan yerleri, Adapazarı, Bartın, Zonguldak komple merkeziyle beraber kar alıyor. Başka baktığımda Bolu, Düzce, Karabük, Trabzon, Erzurum'un yüksekleri, Kayseri, bunlar çok iyi bir kar alıyor arkadaşlar. Ayın 7'sinde Van, Hakkari, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan karlı. 8'inde Rize, Samsun, Trabzon, Artvin, Ardahan yine karlı. 9'unda Ardahan'da biraz da olsa bir kar var. Ayın 10'unda İstanbul'da yağmur var. Ama şey yakasında, Anadolu yakasında çok da az da olsa bir kar görünebilir ama yükseklerinde. Tekirdağ'da kar var, Bursa'da kar var, Çanakkale'nin denize yakın olan yerlerinde çok daha az da olsa bir kar görünebilir. Samsun'da, Sinop'ta, Bartın'da, Bolu'da, Düzce'de, başka baktığımda Bartın, Düzce, Bolu, Zonguldak'ın yine yüksekleri karlı. Başka da bir karlı ilimiz yok. Yağmurlu illerimiz zaten İstanbul ve Çanakkale'nin Balıkesir tarafına doğru. Bu arada Balıkesir'de de kar var.
Ayın 11'i, ay pardon 10'u, Karadeniz yine komple bir kar alıyor. Kocaeli, Adapazarı da buna var. Bunda var. İzmir'in bakın yükseklerinde bile kar alabilir. Haberiniz olsun. Bursa, Ankara, Çorum, başka baktığımda Eskişehir karlı gösterilmiş. Yağmurlu bilgimiz yok. 11'inde Mersin merkeziyle birlikte Konya'da bir de Adana'nın yükseklerinde kar var. Yağmurlu illerimiz Hatay sadece. Başka da yok. 12'si güzel güneşli geçiyor bütün yurtta. 13'ünde de böyle bir güneş geçiyor ama 14'ünde bir geliyor yağmurlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. İstanbul'un Avrupa yakasının giriş tarafları çok güzel bir kar almasa da kar var. Bursa'da, Çanakkale'de kar var. Tekirdağ'da böyle denize yakın yerlerinde bir kar görünebilir. Yağmurlu illerimiz Balıkesir, Adana'nın yüksekleri, Hatay ve İstanbul'un Avrupa yakasının merkez tarafları ve Anadolu yakasında yağmur var. Yalova'da da yağmur var. Geldik ayın 15'ine. 15'inde arkadaşlar sistem harika. Bu sistem gelirse her yer kar olacak. Bakın İstanbul'un da Anadolu yakasından geliyor öyle bir sistem. Tabi kayacaktır biraz. İstanbul'da bulaşır. Çünkü İstanbul üzerinden geliyor bir de bu sistem. O yüzden yani İstanbul'da oturanlar şanslısınız. Şimdi sayıyorum. Daha neyi sayayım arkadaşlar? Doğrusu bütün Ege, bütün Akdeniz, sonra Karadeniz komple kar alıyor. Onun dışında Ankara, Bursa, Balıkesir, Çanakkale, Eskişehir, Afyon, Antalya'nın Torosları, Adana'nın yüksekleri, Diyarbakır'ın yine yüksekleri, karlı, yağmurlu illerimiz Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Antalya. Arkadaşlar bu sistem gelse yani genelde bütün Türkiye'de bir 40-50 santimlik bir kar alır. Haberiniz olsun. Şimdi hemen geçelim. Bildiğiniz gibi biz şey yapıyoruz. Ne denir onun ismi? Soğukluğa bakacağız. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu gelirse hakikaten aşırı güzel bir şey olacak. Ops.
Hop. Heh. Şimdi gelelim. Bakalım sıcaklık ne durumda. Bence bayağı soğuyacaktır. Zaten arkadaşlar 31'inden sonra gidiyordu. Yarına bakıyoruz. Yarın yurt genelinden gidiyor. İkisinde böyle bir daha şiddetleniyor. İçinde giriyor iyice. Sonra kaçına kadar bu? 7'sinde çıkmaya başlıyor. Başka ne zaman geliyor? 9'unun akşam saatleri yine geliyor. Onun da bakın morluklar bile İstanbul'a inmiş. Sonra 12'sinde yine çıkıyor. 13'üne tekrar bir girişiyor. Ve 15'inde kocaman bir soğukluk var arkamızda. Bunun için de bir Avrupa'ya bakalım en sonunda. Çünkü biliyorsunuz Avrupa çok önemli bu konuda. Şimdi en sonki sisteme bakalım. Bakın arkadaşlar, soğukluk hava sistemi artık bizim tarafları da kaymaya başlıyor. Bu da güzel bir şey demek. Hemen yükleniyor. Koş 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 koş. En üstte bu. Gördüğünüz gibi Trakya'dan girmiş. Üstümüzde bu morluklar var. Bu morluklar da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 1500 metre üzerinde eksi 40'lar. Yani bunlar gelirse hayat bildiğin donar ya. Şimdi düşüncelerim şu: böyle gelecek ve bütün Türkiye'ye girip çıkabilir. Ama geri de çekilebilir arkadaşlar. Şöyle yandan girip tekrar yukarı çıkabilir. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 250 abone. Görüşürüz ve bay bay.